Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, bu hafta bir film incelemesiyle karşınızdayım. The Substance filmini analiz edeceğiz. Türkçe'ye Cevher ismiyle çevrilen bu filmi kimileri çok sevdi, kimileri nefret etti. Öyle bıçak sırtı bir film işte. Hayatından 2,5 saatin çöpe gittiğini düşünenler ile filmi alıp baş tacı yapanlar arasında gidip geliyor sanki. En baştan söyleyeyim, tüm video spoiler ile dolu olacak. Eğer filmi henüz izlemediyseniz ve izlemeyi planlıyorsanız bu video size göre olmayacaktır. Söylemedi demeyin. The Substance öyle bir film ki body horror, yani bedensel korku türünü sevmeyen birinin bu filmi sevme imkanı neredeyse yok gibidir. Ha belki body horror tarzı bu filmle sevmeye başlanabilir mi diye de düşünmemek gerek. Tamamen kendi türü içerisinde ele alınmalı bu film. Yani bu türü sevenler muadili olan örnekleriyle kıyaslayarak bir sonuca varırken sevmeyenler içinse filmin vaat edeceği hiçbir şey yok denebilir. Öyle ki bilim kurgu öğelerinin de bolca bulunduğu bu filmi bedensel korku imgeleriyle aynı anda birlikte değerlendirmek gerekiyor sanki. Yani sadece bilim kurguya olan ilginiz bu filmi sevmeye kesinlikle yetmeyecektir. Filmi linç edenler aslında zaten bu türe sıcak bakmayan insanlardan oluşuyor gibi geldi bana. Rasyonel açıklamalarla gerçekliği ve bilim kurguyu birlikte arıyorsanız bu film sizin filminiz olamaz. Yani kısacası absürtleşen bilim kurgu ve gerilime pozitif ön yargılarıyla bakabilenlerin filmi sanki bu. Hazırsanız başlayalım. Filmin en özet ve ana hatlarıyla konusu şöyle. Elizabeth Sparkle isimli bir kadının 50. yaş gününde başlıyor her şey. Demimoor'un canlandırdığı bu karakter televizyonda bir aerobik programı yapıyor. Güzel, fit, şık ve Amerika'da oldukça ünlü bir kadın. Fakat televizyon yapımcıları Elizabeth'in artık 50 yaşına geldiği ve yaşlandığı görüşünde olduğu için onu işten çıkararak yerine çok daha genç ve güzel bir kadın bulma arayışına giriyorlar. Bunun üzerine Elizabeth Sparkle paniğe kapılıyor. Ruhsal bir çöküşün eşiğine doğru ilerlerken adı sanı bilinmeyen gizemli bir şirket bir ilaç sayesinde genç ve güzel bir kadına dönüşebileceğini ama bunun da bazı kuralları olduğu üzerine bir teklif sunuyor. Ve olayların böylece başlayıp sarpa sarışını izliyoruz. Filmin asıl başladığı nokta ise bana göre televizyon patronunun Elizabeth'e senin şov dünyasındaki işin bitti, artık yemek yiyebilirsin dediği yerdir. Bu sözden sonra gelen o psikolojik yıkım ve yeme bozukluğunu görüyoruz. Yeme bozukluğu yenemeyeceğini düşündüğün düşmanını kendi elinle beslemek gibi bir alt metni kendi içerisinde var ediyor sanki. Bir yerden sonra ortalık kan revan içinde kalıyor. Zaten filmi bu kadar tartışmalı hale getiren de bu şiddetli öğelerin çok baskın oluşu. Ve işte Black Mirror tadında karışıyor ortalık. Şimdi yönetmenliğini ve senaristliğini 1976 doğumlu genç bir kadın olan Coralie Fargeat'ın yaptığı müthiş bir body horror filmi olarak karşımıza çıkıyor Substance.
Yani genellikle insan vücudundaki anormalliklere, hastalıklara ya da mutasyona uğramış bedenlere odaklanarak alışılagelmiş korku filmlerinden farklı bir yol izleyen, bedensel korkuya dayalı bir film. Yani izleyicisini rahatsız etmek isteyen ve bunu muazzam bir başarı ile sağlayan bir film olduğunu düşünüyorum ben. Sinema salonlarından çıkıp gidenler, ayılıp bayılanlar falan olmuş ki inanırım doğrudur. Çünkü böylesi filmlerin o grotesk sahnelerini izlemesi gerçekten zordur. Yönetmenin bu türü neden seçtiği konusunu eleştirmek, İhsan Oktay Anar'a Puslu Kıtalar Atlası'nı neden öyle yazdın, Osmanlı hiç öyle anlatılır mı demek gibi bir şey. Yani yönetmenin üslup seçimini değil de seçtiği bu tarz içerisindeki artan ya da azalan dozları eleştirmek daha makul gibi geliyor bana. Hani birbirimize filmler tavsiye ederiz ya, bak şunu mutlaka izle falan diye. İşte body horror filmleri gerçekten de her bünyenin kaldırabileceği türden değildir. İçerisinde bolca kan ve cerahat unsuru olabiliyor böylesi filmlerde. Kopan uzuvlar, fışkıran kanlar, çeşitli ses ve görüntü efektleriyle dayanıksız bünyelerin midesini kaldıracak sahnelerle dolu olabiliyor. 80'li ve 90'lı yıllar bu işin zirve yaptığı yıllardır herhalde. İşte zaten bu bölümü yapmayı da bu yüzden istedim. Çok uzun zamandır beni böylesine etkileyen bir body horror izlememiştim. Bu arada The Substance filmi Cannes'da en iyi senaryo ödülü alırken festivalin en uzun süre alkışlanan filmi olarak da şimdiden tarihe geçmiş durumda. Süre tuttum, 8 dakika 38 saniye boyunca alkışlar sürüyor. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim arada. Ülkemizde Film Ekimi ve Antalya Film Festivali ile premierini yaptıktan sonra film platformlarında izleyicisiyle buluştu. Bakalım Oscar'da neler olacak, bekleyip göreceğiz. Film didaktik ve ajitasyon unsurlarının yoğunluğundan eleştirilmiş bazı yerlerde. Evet, yani böyle bir tarafı var ama akış içerisindeki tempo ve görsel zenginliği sayesinde bu tarafı görmezden gelinebiliyor bence. Filmin en temel derdi özellikle televizyon ve eğlence sektörünün çarpık güzellik algısına yoğunlaşmasıdır. Ve bununla beraber metalaşan, yani ticari bir ürün haline gelen kadın bedeninin özellikle kadın dünyası içerisindeki yarattığı yıkımı anlatmak istemesidir. Film Demimoore ve Margaret Qualley gibi görece güzel iki kadının oynamış olması bakımından çokça eleştirilmiş. Yani derdin metalaşan kadın bedeni ise ne diye bu isimleri oynatıyorsun diyenler var. Ama işte zaten sorun tam da bu olduğu için kasta böyle isimlerin olması son derece normal. Bu arada filmin açılış sahnesini ayrıca beğendim. Hani o Hollywood ünlülerinin isimlerinin yazıldığı yıldız figürünün kaldırıma işlendiği sahne ve üzerinden geçen uzun uzun yılları hızlandırarak bize gösterilmesi müthişti bence. Yıldızın çatlayışını ve yıpranışını izlerken Elizabeth'in de bu süreçte 50 yaşına geldiğini gördük peşinden. Hatta bu sahnede yere düşen hamburgerin ve etrafa bulaşan ketçap lekelerinin final sahnesindeki et yığınının bıraktığı lekeler ile birlikte düşündüğümüzde foreshadow etkisi yarattığını görmek de harika bir duyguydu. Yani ileride olacakları bize önden gösteren bir sahne olduğunu filmin son sahnesinde anladık. Böyle küçük oyunlar her zaman zenginlik katar filme. Şimdi şöyle durumlar da var. Dilekler, temenniler, isteklerle doluyuz hepimiz. Hani meşhur hikayede de vardır ya, Alaaddin'in cini gibi cin çıksa karşımıza ve 3 dilek hakkın var dese takır takır söyleriz bir şeyler. İşte o hikayelerdeki cinler hemen uyarır. Ne dilediğine dikkat et diye. Çünkü dileğin aslında olmasını hiç arzulamadığın şeylere sebep olabilir. Bu yüzden dikkatli olmak gerekir ya hani. İşte bu filmde de tam olarak böyle bir durum var. Dileğin gençliğine ve güzelliğine tekrar kavuşmak. Evet ama işte ne dilediğine dikkat etmelisin. Elizabeth kusursuz güzellikteki üst versiyonuna ulaşmak için Sue isimli genç karakteri yarattığında sonuçlarının nereye gideceği hakkında hiçbir fikri yoktu ve biz Sue'nun kontrolü ele alışını izledik film boyunca. Bu film ticari bir gişe filmi midir yoksa art house bir sanat filmi midir diye soracak olursak kesinlikle ticari kaygıları olan bir art house filmidir diyebiliriz. Yönetmen sanatsal bir yapıt üretmek isterken işin parasal boyutunu da düşünmek zorunda bırakmış kendini. Film en temelde kadın bedeni üzerinde yoğunlaşırken ve politik mesajını iletmek isterken gişede de başarının peşine düşmüş durumda. Yani yönetmenin filmden para kazanmak istemiş olmasının nesine kızabiliriz ki? Tabi bunu ucuz taktiklerle yapmadığı sürece. En nihayetinde bu iş giderleri olan, maliyetleri olan bir şey. Pek tabi gelirini düşündü diye kaldırıp çöpe atamayız. Tam bir sektör eleştirisi aslında. Kadın ne kadar genç ve güzelse o kadar başarılı olur kombinasyonu üzerine kurulu film. Bu durum hiç de hafife alınacak bir şey değil. Bakın mesela Güney Kore'de hayatın her dalında başarılı bir kariyer yapmanın tek yolu olarak görülüyor güzellik kavramı. Business Insider'ın haberine göre dünyada kişi başına düşen en çok estetik ameliyat Kore'de yapılmış. Ve bunun tek amacı iyi bir işe girmenin elzem bir yolu olması ile ilgili. Bir bankada memur olmanın bile yolu bu çarpık güzellik algısından geçiyor yani. Ve bu sadece kadın güzelliği ile ilgili bir durum değil. Sistem kadın erkek fark etmeksizin herkesin kendi güzellik algısına uygun olmasını istiyor. Mesela erkeklerde de en çok köşeli hatlara sahip çene ameliyatları yapılıyormuş. Sistemin ideal kadın figürü sadece Kore'de değil, hemen her yerde bu algının üzerine kurulu. Yaşlıysan ve hele ki biraz da kiloluysan falan televizyonlarda, dergilerde işin yok demektir. En basit haliyle kendi televizyonlarımıza bile bakabiliriz. Bırakın filmdeki aerobik programını, haber programlarında bile aynı durum söz konusu. Zayıf, genç ve ince bir kadın değilsen haber bile sundurmazlar insana. Mesela 20 yıl önce bayıla bayıla izlediğimiz sunucular, spikerler, yorumcular bugün neredeler? Hiçbiri yok. Çünkü artık sistemin nazarında hepsi yaşlı ve çirkinler. Sistemin toplum eliyle yarattığı bir açık hava hapishanesi aslında bu. Film bu hapishaneyi yıkmak istiyor mu? Evet. Başarabilir mi? Zor. Ama bir eylem midir? Politik bir mesajı var mıdır?
Kesinlikle evet. Her tarafımızda ve her yerde bedenlerinden nefret eden kadınlar görüyoruz. Sadece televizyon sektörü için demiyorum. Birçok özel sektör şirketinde de sisteme hizmet eden şirket politikaları var. Vitrin yüzü olarak genç ve güzel kadınları istihdam etmek istiyorlar. Tabii bir vitrini varsa bu amacı güdüyor. Çarpıklaşan algılarımıza hitap etsin istiyorlar ama kadınların doğum izni, süt izni gibi haklarından da çokça rahatsız oluyorlar. Şirketin bir vitrini yoksa kadın personel aramıyor bile. Mülakatlarda patron ya da patronun yetkilendirdiği kişi iş başvurusu için gelen genç kadına evlenmeyi düşünüyor musun diye gayet rahatlıkla sorabiliyor. Hatta daha da ileriye gidip çocuk yapma planınız var mı diye de sorabiliyor. Yani işte şirketlerin bu politikalarını ve üsluplarını filmdeki mide kaldırıcı sahnelerden daha rahatsız edici bulduğumu söyleyebilirim. The Substance filmini izlerken 1950 yapımı meşhur Sunset Bulvarı filmi geldi aklıma. Orada da aynı Elizabeth Sparkle gibi gözden düşmüş bir Hollywood yıldızının karakteri olan Norma Desmond vardı mesela. Sektörden dışlandığı için eve kapanmış, kimselerle ilişki kuramayan, gerçeklik algısını yitirmiş, unutulmuş bir kadının hikayesini anlatan müthiş bir film. İşte bakın bu eski filmi bile 2024 yılında oturup izlemek zordur. Çünkü algılarımızı yöneten sistem nazarında modası geçmiştir artık. Ha, benim gibi demode biriyseniz başka tabii. Oturup gayet keyif alarak izlenebilir eski filmler. Fakat 10 dalda Oscar adaylığı olup 3 dalda da Oscar alan bu filmi bugün izlemek cidden zor bir iş olabilir. Sunset Bulvarı'ndaki Norma ile The Substance'daki Elizabeth Sparkle'ın düşüşleri birbirine eşdeğer sonuçlar doğuruyor aslında. Her iki filmdeki kadın karakterlerin akıl sağlıklarını yitirmelerinin temelinde revaçtan düşmüş olmaları ve sistemden dışlanmış olmaları yatıyor. Ha, bu arada o siyah takım elbiseleri ile şirket hissedarlarının göründüğü sahne de ayrıca etkileyiciydi. Bunu da ek bir dipnot olarak araya sıkıştırayım. Bu temayı işleyen pek çok film var evet. Fakat The Substance işte bu ruh halini grotesk bir dille anlatıyor. Yani bir bakıma en çarpıcı dili kullanarak anlatmayı deniyor. Hatta film ilerledikçe bunun dozunu da arttırıyor. Vitesi boşalan kamyon gibi ilerliyor. Tabi bir kez daha hatırlatayım, benim gibi body horror sevenler için çarpıcı bir dildir bu. Şimdi bu çokça eleştirilen grotesk anlatım dili en nihayetinde bir yöntemdir. Yani bir konu hakkında bir fikrim vardır tamam ama bunu nasıl anlatacağın tercih meselesidir. Böylesi kan revan bir anlatım yerine karakterlerin psikolojik tahlillerini daha içe kapanık, depresif bir yöntemle tek bir şiddet öğesi içermeden de anlatmayı tercih edebilirsin tabii. Ama bu zaten çokça yapıldı. Çok da güzel örnekleri var işte Sunset Bulvarı gibi. Yönetmen burada efekt ve makyaj etkilerini çok çarpıcı, hatta insanın yüzüne yumruk atar gibi kullanmayı tercih etmiş. Dozunun şiddetini eleştirebiliriz tabii ama bu dili seçmiş olması yüzünden değersizleştiremeyiz gibi geliyor bana. Zaten bu grotesk dil ile filmin gişeleri zorlamak istediğini ve sanatsal boyutundan yer yer uzaklaşmak istediğini görüyoruz. Yani kadın bedeninin metalaşmasını zaten aleni bir şekilde hicvederken bu temanın ticari kaygıları da hesaba katarak sahnelerinin kurgulandığı da bir gerçek. Yani fikrini, hicvini, mesajını artık adına ne derseniz deyin, işte Bunu büyük kitlelere ulaştırma çabası son derece makul bir kaygı. İşte mevzu sadece filmi batırmamak değil, en fazla insana da ulaşmak aynı zamanda. Hem daha fazla insana derdini anlatıp hem de daha fazla para kazanmak istemenin yanlış bir tarafı yok. Ayrıca body horror bir tarzdır ve kendi içinde değerlendirilmelidir. Yani bunun muadilleri Amir Khan filmleri değil ki. Elmalarla armutlar meselesi sanki bu biraz. Bir de televizyon patronunun karides yediği o meşhur sahne var. Bazıları bu sahnenin iğrençliğine o kadar çok takılmış durumda ki. Yalnız şöyle bir durum daha var. Filmdeki o karakter sektör içerisindeki önemli bir figürü canlandırıyor. Çarpık güzellik algısını yaratan eril erkek egemen camianın temsili gibi bir şey o adam. Dolayısıyla açgözlülüğü, rezilliği ve o iğrenç düşünce yapısını anlatmanın muhteşem bir şekli olarak görüyorum ben o sahneyi. Yani sistemin nasıl bir yerde konumlandığının resmi gibidir bu bir bakıma. Ha, karikatürize mi? Evet ve filme zerre zarar veren bir sahne değil. Tam tersine sektörün muhteşem bir tablosu gibi. Filmin süresine gelecek olursak orada da başka bir tartışma konusu çıkıyor karşımıza. 2,5 saate yakın bir süresi var ve bazı festivallerde hiç ara verilmeden tek seferde gösterilmiş film. Bu kadar uzun koltuğa çivilenmek zor iş tabii. Hele ki böylesi kondisyon isteyen bir film için bu durum kötü olmuş. Fakat bunun dışında film derdini ilk bir saat içinde zaten anlatıyor. Bundan sonra da sürekli kendini tekrara düşüyor diyenler var. Bu durum izleyicilerin bir kısmında odak kaybına neden olmuş gibi gözüküyor. Yüksek tempolu filmlerde bu süreler genelde çok sorun oluşturmaz ama işte az önce de dediğim gibi body horror sahnelerini izlemekte zorlananlar için uzayan süreler yorucu olmuş olabilir. Daha kısa olsaydı daha büyük etki yaratabilirdi diyenler de var. Yani evet, olabilir belki ama ben süresinden memnun kaldım filmin. Filmin sonlarına doğru en kanlı sahnesi olan Elizabeth'in artık canavarlaşmış bedeniyle sahneye çıkıp tüm salonu kana buladığı an müthişti bence. Yani işte sistemin değirmenine su taşıyan bu güruha hak ettiğini vermekten başka bir şey değildi bu. Sue'nun genç ve güzel bedenini izlemeye gelen o kalabalığa alın bakın demenin bir yoluydu bu sanki. Elizabeth Sparkle'ın vücudu ile kurduğu hastalıklı köprülerin tamamen yıkılmasından sonra yakaladığı özgüvenle ve artık neredeyse canavarlaşmış görüntüsü ile kalabalıklar arasında çıkabildiğini gördük. Yani burada şöyle bir alt metin var gibi geliyor bana. Vücudunuz ile kurduğunuz o zehirli yarışı bitirebilirseniz en grotesk haliniz bile umurunuzda olmaz. Kepçe kulağınız, kemerli burnunuz, yağlı gıdınız, yüz çizgileriniz gibi pek çok kusurunuzla, tırnak içinde söylüyorum tabii bu kusur kelimesini, bunlarla barıştığınızda kalabalıkların üzerinizde oluşturduğu baskıdan sıyrılabilirsiniz sanki. Şimdi yönetmen Coralie Fargeat 1976 doğumlu, yaşı da bizim yaşlara yakın bir yönetmen olduğu için onun da çocukluğu ve ilk gençlik yılları bizimle aynı filmleri izlemekle geçmiş belli ki. Bu sebepten pek çok filme ve yönetmene ve yazara gönderme yaptığını görüyoruz. Mesela Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in portresi çok bariz bir şekilde filmin orta yerinde duruyor.
Sonra mesela benim gibi Requiem for a Dream hayranlarının hemen fark edeceği üzere çekim teknikleri ve ruhsal çöküşü anlatan sahnelerin, ifadelerin kullanıldığı benzerlikler ile o filme öykündüğü gözlerden kaçmıyor. Hepimiz gibi yönetmen de bir Stanley Kubrick hayranı ve bunu 2001 A Space Odyssey'in müziğini direkt olarak kullanışından görebiliyoruz. Cronenberg'in Fly filmine ve dahası topyekün Cronenberg'in bütün yapımlarına neredeyse benzer tarzı olduğu da aşikar. Filmdeki o uzun koridorda kullanılan halı ile Shining'deki Overlook Oteli'nin koridorlarındaki halının benzerliği Kubrickçilerin gözünden kaçmamıştır zaten. David Lynch'ten Alfred Hitchcock'a kadar esintilerin olduğunu görmek izleyiciyi mutlu ediyor. Yani tanıdık bir ortamda olduğumuz hissini uyandırıyor. Yönetmen sanki izleyicisine sizin de kimleri ve hangi filmleri sevdiğinizi biliyorum demek istemiş gibi bir hava yaratıyor. Zaten böyle ustalara saygı kuşağı gibi yapılan göndermeler izleyicide hep bu tanıdık yabancı hissini uyandırması bakımından önemlidir diye düşünüyorum. Film içerisinde daha konforlu hissetmemizi sağlıyor sanki. Dr. Jekyll ve Mr. Hyde'ı düşünün mesela. Ne vardı o filmde? Dr. Henry Jekyll bir insanın iki tarafı olduğuna inanan bir bilim adamıydı. İnsanı şeytan tarafı olan ve melek tarafı olan bir varlık olarak tasvir eder. Bu iki taraf ayrılırsa insanın özgür olabileceğini düşünmektedir. Bunu başarabilmek amacıyla bir takım kimyasal deneyler gerçekleştirdikten sonra içtiği iksir onu korkunç suçlar işleyen Hyde'a dönüştürür. İşte Substance'da da bu cevher denilen kimyasalı Elizabeth kendine enjekte ettikten sonra Sue isimli Mr. Hyde'ın muadili olan o karakter yaratılıyor. Elizabeth'in kusursuz versiyonu Sue ve Dr. Jekyll'ın mükemmel özgüvenli versiyonu Mr. Hyde. Şimdi filmde üzerinde sıkça vurgu yapılan bir ifade vardır. Denge. Cevheri üreten şirket kullanıcılarla görüşürken altını çizerek dengeli olmaları gerektiğini söylüyor. Her 7 günde bir değişim yapılarak bu dengeyi korumak çok önemli. Ama işte Elizabeth'in o kusursuz üst versiyonu olan Sue, hırs ve aşırı özgüvenin ona verdiği zehirlenme ile varoluş sebebi olan Elizabeth'in, yani değersiz ve yaşlı Elizabeth'in hayatından çalmaya başlaması ile dengenin nasıl bozulduğunu izliyoruz. Bu arada burada gençlik hezeyanlarımızın yaşlılığımızdan nasıl da çalıp götürdüğü üzerine muhteşem bir metafor olduğunu düşünüyorum. Genç Sue'nun hırslarının onun yaşlı versiyonu olan Elizabeth'in nasıl erittiğini gösteriyor bize. Bu anlamda çok ilginçti film. İşte belki de filmin en çok üzerinde durduğu konu tam da bu yüzden denge kavramıydı. Plastik cerrahi, diyetler, kozmetik endüstrisi bilhassa bile isteye kasten özgüvensizleştirilmiş kadın bedenlerinden besleniyor. Sağlıklı yaşamaktan bahsetmiyorum burada. O ayrı bir tartışma konusu. Ama sistem sağlıklı yaşam gibi son derece makul bir zemini de kendi sömürü silahı ile kullanmasını gayet iyi biliyor. Yani sistem kalkıp da sana bana öyle ne çirkin bir burnun var git düzelttir şunu demiyor. Diyemez zaten, aptallık olur bu. Bunun yerine bu burun senin uyku kaliteni bozuyor. Sağlıklı bir uyku için ameliyat olmanda fayda var diyor ve Gardımız düşüyor. Çünkü adam haklı. Ya da sistem yine kalkıp da ne kadar şişman ve çirkinsin derhal git ameliyat ol da demiyor. Bunun yerine al bak bu zayıflama ürünlerini kullan biraz. Olmadı ameliyat seçeneklerimiz de var. Sağlıklı uzun bir hayat için zayıf olmak iyidir diyor ve yine gardımız düşüyor. Çünkü adam yine haklı. İşte bu film bu zayıf yönlerimizden tonlarca darbe yediğimizi çok iyi biliyor. Hatta yaralarımızın kabuklarıyla oynayarak canımızı yaka yaka daha üst ve kusursuz versiyonumuza nasıl itildiğimizi çok iyi biliyor. Bu sayede işlerin nasıl da kontrolden çıkabildiğini çarpıcı bir kurguyla anlatıyor işte yönetmen Ferge. O çok eleştirilen body horror dili sayesinde kadınların kendi bedenleriyle yaşadıkları yabancılaşmanın boyutunu yüzümüze çarpıveriyor. Tüm bunları yaparken işi eğlenceli hale getirdiğini de söyleyebilirim. Şimdi filmin içerisinde pek çok katman olduğunu düşünürsek ince bir eğlence katmanı olduğunu da görüyoruz. O kadar ağır bir temanın içerisine bu ince eğlence katmanı başarılı bir şekilde yedirilmiş bence. Filmdeki Elizabeth ve Sue karakterinin birbirine duydukları nefret işte bizim kendimize duyduğumuz nefretin bir yansıması gibi duruyor karşımızda. Kendi kendimizle olan amansız ve acımasız yarışımızın ete kemiğe bürünmüş hali gibi. Kendi kimliğimizle olan mücadele bu bir bakıma. Çünkü kimliklerimizi zayıflık, gençlik ve güzellik üzerine inşa edişimizin kaçınılmaz doğası aslında bu yarış. Kimliğin inşasını bu kriterlerle yapacaksak bu acı dolu süreci yaşamaya pek tabii mahkum kalacağız. Filmin bir noktasında Elizabeth şirketi arayarak süreci durdurmak istediğini söylüyor. Şirket de gayet tatlı bir şekilde tabii durdurabiliriz ama olanları geri alamayız cevabını veriyor. Bunun üzerine Elizabeth hayır bunu yapamam devam etmeliyim diyerek sürece devam ediyor. İşte kimlik mücadelesinin dengesizleşen haline müthiş bir vurgu var burada. Tıpkı kumar gibi bir durum bu sanki. Belli oranda kaybetmişsin, masadan kalkmak istiyorsun ama daha fazlasını kazanabilmek adına elindekileri de riske etmeyi göze alarak masadan kalkmıyorsun. Tam olarak yaşanan bu işte burada da. Elizabeth Sparkle da kimliğini bedeni üzerinden arayan ve oluşturan bir kadın. Yani sistemin tam da yaratmak istediği kadın işte. 50 yaşından sonra kaybolma tehlikesiyle karşılaşan kimliğini yeniden inşa etmek için kusursuz bir versiyonuna ihtiyaç duyuyor. Bakın mesela alnında bolca çizgiler olan biriyim ben ve bu çizgilerden basitçe kurtulabileceğim söyleniyor bana. Bunu neden isteyeyim ki? Mesela şu alnımın yukarısından aşağı inen iz benim yastık izim. Yıllar içerisinde kafamı sağa sola koyarken oluşmuş bir kırışıklık bu. Şöyle düşünüyorum ben bunu. Ne kadar şanslıyım ki yıllardır sağa sola döne döne uykular uyuyabildiğim için oluşmuş bu. Üstelik dünyada belki de yüz binlerce insan sağlık sorunları sebebiyle sadece sırt üstü ya da tek bir pozisyonda yatmak zorundayken ben özgürce hareket edebilmişim uykumda. Hatta yüz milyonlarca insanın böylesi bir kırışıklığın oluşabileceği yaşlara gelmeden hayatını kaybettiğini de hesaba katarsak bana piyango vurmuş bile diyebilirim. Yani kırışan ve yaşlanan ten ya da beden ile kimliğimiz arasında doğrudan bir ilişki olmamalının filmidir bu Substance. Filmin body horror dozunun bu kadar yüksek olmasını bu psikolojik yıkımlarımızın boyutunu tasvir etmek adına Çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada filmde çok ilginç bir durum daha var. Filmin hangi yılda geçtiğinin belirsiz oluşu da muhteşem bir amaca hizmet ediyor gibi. Çünkü burada anlatılan konunun zamansız olması ile ilgili bu. Yani işte modern zamanlar dediğimiz zamanlar nereden başladıysa oradan bugüne kadar gelebilen bir konu bu. Mesela filmde cep telefonu, internet, sosyal medya gibi şeyleri hiç görmüyoruz. Üstelik şöhretli bir figürü anlatırken bunların olmaması garip. Galiba bir sahnede telefon vardı ama bunun dışında filmin genelinde bu öğelerin hiçbiri yok. Film 80'ler gibi bir imaj da veriyor. Günümüz gibi de görünüyor. Bazı açılardan günümüzden 20-30 yıl sonrası gibi bir hava da yaratıyor. İşte ama asıl olan da bu galiba. Zamanın öneminin olmayışı. Az önce bahsettiğim 1950 yapımı Sunset Bulvarı gibi düşünelim bunu. Yani konu yeni bir konu değil. Çok eski bir mevzu. Hatta hala da güncelliğini koruduğunu bildiğimiz ve buna aşina olduğumuz bir konu. İzlerken bu zamansızlığın çok çarpıcı bir his olduğunu düşündürüyor insana. Ortamlar ve atmosfer hem çok tanıdık hem de çok yabancı gibi. Mesela filmdeki evin mimarisi de öyle. İlk bakışta hiç yadırgamadığımız günümüz lüks residence dairelerinden biri gibi. Evet ama o yarım daire şeklindeki koridora bakınca fütüristik bir mimari olduğunu görüyoruz. Mutfak desen garip bir yere konumlandırılmış. Ha mesela filmdeki elektrik süpürgesini düşünün. Günümüzün modern ve popüler süpürgeleri gibi evin tabanını aydınlatan bir lamba sistemi var. Ama aletin dizaynı tam anlamıyla 70'li yıllara ait kablolu hantal bir makine olduğunu görüyoruz. Gerçekliğin çarpık bir versiyonu gibi her şey. Yani evet, eve ve objelere bakınca her şey gerçek ama çarpık. Olması gerektiği gibi değil yani. Banyo fayanslarını hatırlayın mesela. Tam anlamıyla 70'li ve 80'li yılların tarzı olduğunu görüyoruz. Ama filmin o tarihlerde geçmediğinden de eminiz. Çarpıklık hissi tam da burada geliyor işte insana. Yönetmenin bu konu hakkında şöyle bir beyanı var. Başından beri gerçek Hollywood'u tasvir etmekle ilgilendiğimi biliyordum. Daha çok onun neyle ilgili olduğunu göstermek istedim. Hollywood güzellik ve başarıyla ilgilidir. Gerçeklikten uzaklaştırmak, onu zamansız ve dolayısıyla evrensel hale getirmenin bir yoluydu. Bu hikaye bugün, dün ya da yarın herhangi bir yerde gerçekleşecekmiş gibi hissettirmek istedim. Mekanların ve set dekorlarının çok güçlü sembolik anlamlar taşımasını istedim diyor. İşte filmin zamansızlığını yine filmin yönetmeni gayet net bir şekilde açıklamış. İşte tüm bunlar sanki mükemmellik kavramının sadece bir sanrı olabileceği izlenimini doğuruyor. Mükemmellik ve ideallik kavramlarının ütopya gibi uzaklarda bir yerlerde, varılamayacak alanlarda olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Peki yönetmen bu filmde tüm tuşlara aynı anda basmış olabilir mi? Belki biraz, evet. Hem gişeye yönelik olsun, hem de art house bir iş olsun, hem mesajı büyük kitlelere ulaşsın, hem de sanatsal tarafından ödün vermeyeyim derken ortaya böyle bir film çıkmış diyebiliriz. Bu konudaki görüşlere ve eleştirilerin bir kısmına hak veriyorum yani. Filmi bulandıran, akışkanlığına belli ölçüde zararlar veren sorunlara sebep olmuş gibi görünüyor biraz.
Film bazı şeyleri aptala anlatır gibi anlatırken bazılarını da zamana yaymış gibi görünüyor. Mesela o elinde doğum lekesi olan adamla onun yaşlı versiyonunun aynı kişiler olduğunu 4-5 tane referans noktası vererek anlatmış. Tamam anladık dedirtebiliyor böyle yerlerde ama buna zıt olarak uzun dakikalara yaydığı noktalar da var. Mesela Sue karakteri ortaya çıktığında Elizabeth'in hafızası ile mi devam edecek yoksa kendine özgü bir hafızası ve deneyimi mi olacağını anlamak için epey bir beklemek zorunda kaldık. Yani bize bekleyin ve görün diyor burada. İki farklı kadını izlemeye devam ediyoruz. Sonra da bu işin kaymağını Sue yiyecekse Elizabeth'in bundan ne gibi çıkarı olabilir ki dedirtiyor insana. Filmin ciddi bir mantık hatası olarak gösterebiliriz bunu. Bir de Elizabeth'in bir türlü o randevulaştığı adamla buluşmaya gidemeyişi çok etkileyici bir bölümdü bence. O yıkılan psikoloji ve özgüvenin sıfırlanışını harikulade anlatıyor burada. Üstelik bu kadar güzel ve çekici göründüğü halde kendini bir türlü beğenmeyişi muazzam bir incelikle anlatılmış o sahnede. Tüm o bedensel korku sahnelerinin, özellikle yüksek dozdaki sahnelerin seyircinin gerçeklikten kopmasına sebep olduğu kesin. Ama bu zaten bu tarzın doğal bir sonucu. Yani seçilen her yöntemin kendine has güçlü yönleri olacağı gibi zayıf yönleri de olacaktır. Karakter yaratmalı bilgisayar oyunları oynayanlar çok iyi bilir. Karakterin her özelliğini fullleyemezsin. Messi'den kaleci olmaz, Gianluca Buffon'dan da golcü çıkmaz yani. Aynı bunun gibi bir durum bu. Filme şöyle bir yönden eleştiri getirenler de var. Bugün bütün bir dünya bu kadar kapitalizme batmışken, her yanımız dökülürken bir bu mu kaldı dert edilecek şey diyorlar mesela. Hani yani kaz ayaklarını böylesine dert eden kaç kişi izlemeye getiriyorlar ama durum bundan biraz daha fazlası gibi geliyor bana. Film zaten bütün bir dünyanın derdini anlatma amacında değil. Bilhassa Hollywood, televizyon ve eğlence sektörünün peşine düşüyor ki az önce yönetmenin kendi ağzından da bunu duyduk. Ha film buralardan dem vururken seyirci olarak bizler de kendi sektörlerimize belli alanlarını devşiriyoruz. Olay bu aslında. Yani konuyu alıp da topyekün bir mesleğin üzerine koymuyoruz. Pek tabii öğretmen, doktor, mimar ya da mühendis olmak için filmde anlatılanlar geçerli olmayabilir. Evet, son olarak filmin final sahnesinden de bahsederek videomuzun da finalini yapalım artık. Filmin final sahnesi ile açılış sahnesi arasında bir bağ olduğunu görüyoruz demiştik. Elizabeth Sparkle'ın yere işlenmiş olan o meşhur Hollywood yıldızını finalde de görüyoruz. Zaten filmin bize en baştan ketçaplı hamburger lekeleriyle foreshadow yaparak bir öngörü hazırladığını burada anlayabildik. Bir et yığını halinde kendi yıldızına sürünerek gelmesi ve burada durup gökyüzündeki yıldızları izleyerek bitirmesi müthiş bir ferahlık hissi uyandırdı bende. Yani onca patırtı gürültüden sonra yükselen tansiyonların dengeye ulaştığı bir andı bu hepimizce. Filmi sonuna kadar izleyip de beğenmeyenlerin bile durup nefes aldığı bir andır bu. Aynı zamanda sönmüş bir Hollywood yıldızının başka yıldızları izleyerek kapanış yapması da ayrıca ironik bir heykel gibi duruyor ortada. Evet, sözün özü film her anlamda benim için çok tatmin ediciydi. Kabul, ama hassas bünyelerin ya da bu türe uzak kişilerin sevebileceği bir film de kesinlikle değildi. O yüzden filmi herkese tavsiye etmiyorum. Özellikle belli bir yaşın altındaki kardeşlerimize hiç tavsiye etmiyorum diyelim ve artık burada bitirelim.
Madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.